Alanya Çimtur'da kaliteli seçkin bir ortamda dayalı döşeli ferah bir daireniz olsun. Çimtur'da alacağınız daire ve villalar, stüdyo tipi devre mülklerde paranız kendi inşaatınızda bilinçle kullanılıyor. Çimtur'un doğası, özel koyu ve plajından tüm imkanlarıyla renkli yaşamından ailece yararlanın. Güvenli yatırımınızla ömür boyu huzurlu yazlar sizi bekliyor. Koordinasyon Merkezi Ankara yüz kırk altmış dört yetmiş üç. Arayın.